Evet değerli arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün size takı savaşının detaylarını anlatacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu savaş sadece cumartesi ve pazartesi günleri oluyor. Ve savaşın biri öğlen 2'de, biri de akşam 8'de başlıyor. Ama kıymetli dostlarım, bu savaş işte ne zaman takı savaşı olacağı belli değil. Yani bu kütük savaşı da olabilir, monument savaşı da olabilir, takı savaşı da olabilir. Şu an bulunduğumuz savaşın şekli takı savaşı deniyor buna. Takı savaşı dediğimiz olay şöyle arkadaşlar. Siz savaşı kazandığınız zaman, düşünün siz savaşı kazandınız. Karşı tarafa ışınlanmadan önce karşı tarafın base'ine gidiyorsunuz. Ve karşı tarafın base'inde şöyle ekranda gördüğünüz gibi Remnant isimli yaratıklar çıkıyor. Ve bu yaratıkları bir kere kesebiliyorsunuz sadece. Yaklaşık bu yaratıktan 30 tane 40 tane falan atıyor. Ve bu yaratıktan old olmayan takı düşüyor. Yani her türlü takı düşebilir. Amulet of Dexter'ı düşebilir. Onun haricinde değişik değişik takılar alabilirsiniz. İşte Belt of Dexter'ı alabilirsin. Amulet of Intelligence, Silver Earring, artık Opal Earring, şansına ne gelirse bu takılardan birini düşürme veya birden fazlasını düşürme şansınızı kullanabilirsiniz. Bu şansı elde edebilirsiniz. Ve bunun haricinde arkadaşlar bu yaratıklardan aynı zamanda Krowaz taşı da atıyor arkadaşlar. Altar, Vega ve Sirius'ta Krowaz yok şu an ama buna rağmen bu yaratıklar Krowaz taşı atabiliyor. Ve bu Krowaz taşlarını bankaya depolarsınız. Yarın öbür gün bir Krowaz geldiğinde satarsınız. Yani çoğu kişi de şu an bayağı bir sol alt köşede gördüğünüz gibi takıları düşürüyor şu an millet. Bizim şansımıza bize düşmeyecek gibi. Ve burada arkadaşlar çoğu kişi şu an bayağı bir taş stokladı. Virnom taşı, Gap taşı bir sürü var serverda arkadaşlar. Bunlar stoklanıyor. Bu sadece bu Remnant'tan düşüyor. Remnant denen yaratıktan. Dediğim gibi arkadaşlar bu savaşta sadece 30-40 tane Remnant çıkıyor. Ve bunları kestiğiniz zaman bir daha çıkmıyor. Yani ölüyor, orada bitiyor. Yani bu savaşı kazanırsanız takı kazanma şansı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin bilgisine sunarım, arz ederim. Kendinize iyi bakın kıymetli kardeşlerim.